Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Dikkat! Bu bir Minecraft dizisidir. Hikaye olay örgüsüne göre gitmektedir. Olayları daha iyi bir şekilde anlamak için lütfen ilk bölümden itibaren izlemeyi unutmayın.
Rıza amirimin yanına gidiyoruz. Düşündü mü? Tamam. Memur bey bir şey yapmayın lütfen. Tamam. Amirim yakaladım bu pisliği. Ne yapacağız şimdi?
Atacağız hapse. Ölsün gitsin orada pislik herif. Mesut evladım. Al şunu götür merkeze. Yoksa elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Emredersiniz amirim.
Zengin beyefendi. Fakiri yakaladık. Bugün saat 5'te mahkemeniz var. Mahkemede söylemem gereken birkaç şey daha var. O fakirin işi bitti. Ömür boyu hapisten çıkamaz. Ya da <laughs> idam edilir. Fakir idam edilebilir. Elimde çok büyük deliller var memur bey. O fakiri idam ettireceğim. Kaçışı yok. <laughs> O benim dedemi öldürdü. Dedemi benden aldı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence de fakir suçlu. İdam cezasıyla yargılanmalı. Bunun gibi pislikler artık dünyadan temizlenmeli. Tamam, teşekkür ederim. Evet, karar. Sayın Hakim Bey kararı açıklarken lütfen kimse ses çıkartmasın. Sessiz olsun. Davacı Levent torunu Zengin yaptığı şikayette anlattığı üzere fakirin dedesini öldürmek suçuyla anayasanın 12. maddesinin 50. fıkrası uyarınca fakirin idam cezasıyla yargılanmasına, artı olarak tüm mal varlığının elinden alınmasına, artı olarak meteor yağmurunda ölen kadim dostunun mezarına işenmesine karar verilmiştir. Komiser bey, Buyurun hakim bey.
Hayır, bırakın beni. Lütfen bırakın beni, ben suçsuzum.
Katil fakiri idam günü gelene kadar hapse atın.
Yemin ederim ben suçsuzum. Lütfen bırakın. Memur bey lütfen bırakın beni.
Emredersiniz hakim bey.
Hakim bey yalvarırım. Yemin ederim suçsuzum ben. Hayır, lütfen bırakın. Komiser bey yemin ederim bakın. İnanın bana. Ben doğru söylüyorum. Avukat bey bir şey deyin lütfen. Hani bana yardımcı olacaktınız.
Kusura bakmayın. Bir katile yardımcı olamam. İdam edilmeyi siz hak ettiniz. Sonuna kadar hakim beyi destekliyorum.
Avukat bey Allah belanızı versin sizin.
Ulan inşallah cehenneme gidersiniz hepiniz. Hepinizin Allah belasını versin. Suçsuz birisinin canını alacaksınız siz.
Götürün şunu memur bey. Ben de gidip kadim dostunun mezarına işeyeceğim.
Sizin hepiniz işbirlikçisiniz değil mi? Bu yaptıklarınız yanınıza kalmayacak. Duyun beni. Duyun. Adalet bu mu? Adalet bu mu? Duyun beni. Bu dünyada olmasa bile diğer dünyada sizin peşinizi bırakmayacağım. Anladınız mı beni?
Konuşma fazla. Düş önüme, gidiyoruz. Kaçmaya kalkışırsan idamdan önce kafana mermiyi sıkarım. Anladın mı beni?
Tamam, tamam, tamam. Suçsuz bir canı alacaksınız, haberiniz yok.
Hadi düş önüme pislik herif. Yürü, nezarete gidiyoruz çabuk.
Tamam memur bey. <laughs> Tamam.
Sakın yanlış bir hata yapma deşerim.
Tamam memur bey, kızmayın lütfen. Ben ilk defa hapishaneye düşüyorum memur bey.
Bölge 6'dan aşağı in.
Tamam memur bey. Bölge 6'ya gider.
Hızlı ol hızlı. Seninle mi uğraşacağım sabahtan beri? Geç şuraya. Gir içeri. Geç şuraya. Geç içeri geç. Geç içeri geç geç.
Tamam memur bey. Tamam. <laughs>
Sakın yanlış hareket yapmayın. Öldürürüm ikinizi de. Bak ikiniz de idam cezası aldınız. Tamam mı? Son günlerinizi güzel geçirmeye bakın. Yoksa gebertirim hepinizi.
Peki memur bey. Tamam, tamam.
Burada ne bok yiyorsanız yiyin şimdi. İdam gününüz gelene kadar özgürsünüz. Ama sadece şu ufacık oda içinde özgürsünüz. <laughs> Geberin burada pislikler. Ben buradayım. Sakın yanlış bir şey yapmayın, öldürürüm sizi.
<laughs> Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Hey dostum. Bak bakayım buraya. He? Ne oldu lan? Ne istiyorsun? Nasıl düştün buraya anlat bakayım. Buradan çıkış yok biliyorsun değil mi? Ben yıllardır buradayım. Şimdi karar alındı. Pazartesi günü idam edileceğim. Ölümü bekliyorum burada dostum, ölümü. Ne diyorsun sen be? Delirdin mi? Kapalı yerde kala kala delirmiş olmalısın sen. Bize yemek vermiyorlar mı? Veriyorlar dostum. Ama sadece günde bir kez. Sağlam yemen lazım yoksa açlıktan da ölebilirsin. Açlıktan ölmesen bile asılarak öleceksin zaten. <laughs> Gitme bak işine. Aptal. Delirmiş lan bu. <laughs> Bunlar ne ya böyle? Çürük et falan var. Çıkartın beni buradan. Oğlum bakma lan buraya. Git lan bakma. Bakma buraya. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun ha? Ne diyorsun sen? Bana artistlik mi yapıyorsun? Bak. Bu hapishanede tek kızdırmaman gereken kişi benim. Sakın beni kızdırma. Dön lan önüne. Bakma buraya. Bakma. Bakma lan. Tamam, bir şey yapmayacağım, özür dilerim. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah, Allah'ım sen beni koru. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Memur bey, bu adam deli memur bey. Lütfen çıkartın beni buradan. Lütfen çıkartın memur bey. Çıkartın beni buradan. Çıkartın lütfen. <laughs> Memur bey lütfen çıkartın.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Ne oldu lan? Ha?
Bir şey olduğu yok memur bey. Bu arkadaş durduk yere etrafa saldırmaya başladı. Ben de anlamadım yani.
He? Fakir. Doğru mu lan bu? Doğru mu? Bak adam akıllı dur burada. Adam akıllı dur. Yoksa idam gününden önce ölürsün. Tamam mı lan? Sakın bir daha sesini duymayacağım. Şimdi burada uslu uslu oturun. Aptal herifler ya.
<laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Fakir, usludur yoksa şımaranları memur beyler hiç sevmez. <laughs> Allah'ım, ne olursun sen beni buradan kurtar. Ne olursun Allah'ım. Ne olursun.
Bey, bu yaptığımız gerçekten doğru mu hiç bilmiyorum. Ya fakir gerçekten doğru söylüyorsa? Bakın, evin camı da kırılmış. Ya gerçekten dışarıdan ateş edip dedemi vurdularsa? Ya fakir vurmadıysa? Ne yapacağız avukat bey?
Fakir doğru söylüyor bile olsa bu saatten sonra asla gerçeği mahkemeye söyleyemeyiz. Yoksa bizim başımız belaya girer. Şimdi şu camı bir camcı çağırıp yaptırın. Yoksa deliller ortaya çıkabilir.
Of of. Tamam avukat bey. Siz hiç merak etmeyin. Camı yaptıracağım. Ama bu yaptığımız benim hiç hoşuma gitmedi.
Neyse ben gidiyorum Zengin Bey. Havada yavaş yavaş kararmaya başlamış zaten. Sakın ters bir hareket yapmayın. Yoksa ikimizin de başı belaya girebilir. Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler avukat bey.
Neyse, ben de gidip bir uyuyayım ya. Bayağı yoruldum. Odama doğru gideyim yavaş yavaş. Şu perdeleri de kapatayım da. Ne işim var benim burada? Fakiri kurtarmam lazım. Fakiri zenginin elinden kurtarmam lazım. Zengin! Bitti senin işin zengin. Zengin! Fakirin hiçbir suçu yok. Fakirin hiçbir suçu yok zengin. Kendine gel artık. Bırak bu saçmalıkları. Zengin. Öldürürüm seni. Torun falan dinlemem zengin. Öldürürüm seni. Zengin. Ha? Dede! Dede! Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Ne oldu lan az önce? Bismillahirrahmanirrahim. Dede! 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 Dedeme bakayım. Dede! Oh! Rüyaymış. Oh, çok korktum. Hepsi bir rüyaymış. Ben ne yapıyorum ya? Gerçekten fakir suçsuz mu yoksa? Fakir. Gerçekten suçsuz mu? Ben ne yapıyorum? Of of. Of, çok korktum. Of of. Ben bir banyoya gideyim. Hı? Dede! Dede! Dede ne işin var senin burada? Dede beni duyuyor musun dede? Dede kendine gel dede. Hı? Dede! Dede! Dede ne işin var senin burada? Dede beni duyuyor musun dede? Fakiri rahat bırak.
Ha? Lan ne oluyor bana? Hemen bir banyoya gideyim. Ne oluyor bana? Kendine gel zengin. Kendine gel. Az öncekiler rüya mıydı ya? Of of. Çok kötüyüm. Acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz ya? Şikayetimden vaz mı geçsem? Fakir suçsuz mu gerçekten? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım?